Sürekli temin edilebilir değil. Yani hani biz doğayı hem tahrip edemeyiz bu konuda hem de o bitkiden sürekli olarak ürün üretilmesi için onun kültürü olması şart. Ve bu noktada biz maalesef tıkandık. Bitkimizi yetiştirecek, üretebilecek yetiştirici bulamadık. Uygun hani tecrübe konusunda sıkıntı olunca ya işte uygun ortamda yetiştirilemedi ya bir şekilde hani tıkandı bu nokta ve geleneksel bitkisel ürün başvurusuna geçemedik. Gökçe Hanım'ın aslında bahsettiği konuda da en büyük sıkıntı bu. O ürünü sürekli olarak bitkisel ham maddeyi, kaliteli ham maddeyi elde etmek. Şimdi burada önemli olan bir husus, pestisit oranı mümkün olduğunca düşük olan, solvan kalıntısı içermeyen, safsızlık içermeyen, toksik madde içermeyen ve en önemlisi etkili maddeleri uygun miktarda içeren ekstreleri ve bunlardan hareketle bitmiş ürünleri elde etmek. Evet, piyasada çok fazla gıda takviyesi var, bitkisel ürün var. Bunların çoğu Tarım Bakanlığı onaylı ama içlerindeki etken madde miktarı, safsızlık oranı, toksik madde, pestisit oranı aslında bitmiş üründe denetlenmiyor, bakılmıyor. Dolayısıyla bizim yapmamız gereken şey işbirliği içinde bu ham maddeleri üretmek, kendi yerli olarak piyasada bulunabilecek ürünlerimize ham madde oluşturmak aslına bakarsanız.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Şimdi Doçent Doktor Fatma Kaya Çetin'e şu soruyu yöneltmek istiyorum. Aslında bu tıbbi ve aromatik bitkileri düzenlerken aslında ilginin oldukça yüksek olduğunu gördük. Bu ilgi sadece ziraat mühendislerinden değil, aslında aramızda eczacılar, ziraat mühendisleri, kimya mühendisleri aslında multidisipliner bir yaklaşım bakış açısının olduğunu görüyoruz tıbbi bitkilerde. Dolayısıyla tam da bu noktada sorumu yöneltmek istiyorum. Tıbbi bitki ve aroma yetiştiriciliğinde, tıbbi yetiştiriciliğinde multidisipliner çalışmalar neden önemlidir? Belki bunun altını çizebilirsiniz hocam.
Teşekkür ederim Coşkun Bey. Tabii konumuz tıbbi aromatik bitkiler olunca biyoçeşitlilikten bahsediyoruz. Ve tabii ki farklı kullanım alanlarından bahsediyoruz. Çok çeşitli kullanım alanları var ve dolayısıyla multidisipliner çalışmalar çok önemli. Hem ham madde üretiminden, az önce hocam bahsetti. Keşke ekibimizde bir Ziraat Fakültesinden hocamız ya da enstitüden bir araştırmacı arkadaşımız olsaydı belki sonuca gidilebilirdi. Maalesef çalışma eksik kalmış. Dolayısıyla multidisipliner çalışmaların çok önemli. İşte bitki ıslahından bahsediyoruz, öneminden bahsediyoruz. Sanayinin istediği Ham madde elde edilecek doğru çeşit geliştirmek için işte biz zaman zaman işte biyolog hocalarımızdan genetik mühendisliği alanından multidisipliner bir yaklaşım içinde ıslah çalışmalarını yürütmek durumunda kalıyoruz. Dolayısıyla hedef amaca ulaşmak için multidisipliner çalışmalar önemli. Yine dediğim gibi verimli, kaliteli ve hastalıklara dayanıklı çeşitler için zaman zaman yabani genotiplerle de çalıştığımız için taksonomist konu uzmanı hocalarımızdan destek alıyoruz ve bu destek bizim için çok kıymetli çünkü materyalin doğru tanımlanması, doğru ilerlemek açısından çok önemli. Yine bitkilerin etken maddeleri, biyoaktif bileşenleri, sekonder metabolitleri incelenerek ilaç ve kozmetik sektöründe daha güvenli ham madde sağlamak için de yine kimyager hocalarımızdan, alan uzmanlarından ve farmakologlardan destek almak, multidisipliner bir yaklaşım içinde Ar-Ge çalışmalarını yürütmek çok önemli. Yine doğal çeşitliliğimizi korumak için, biyoçeşitliliğin arttırılması için ekoloji ve çevre bilimcileri, tıbbi aromatik bitkilerin insan sağlığına etkileri, insan sağlığı alanında kullanımı, tıbbi ilaç olarak kullanımı çok önemli ve bunun için tıp, eczacılık ve biyomedikal mühendisliği alanından konu uzmanlarıyla birlikte çalışılması tıbbi aromatik bitkiler açısından çok kıymetli. Yine aslında işte üretimden ürün eldesi ve sonrasında ticari değerin arttırılması için stratejiler geliştirmek için yine ekonomistler bu alanda çok büyük destek sağlayabilir. Dolayısıyla multidisipliner çalışmalar çok kıymetli. Gıda, kozmetik ve ilaç sanayinde tıbbi aromatik bitkilerin işlenmesi, standartizasyonu, pazarlanması multidisipliner bir yaklaşım içinde olmalı. Bu çalışmalar gerçekten çok kıymetli ama eczacı hocalarımız da burada aramızdayken ben bitki ıslahında etnobotanik çalışmaların önemini vurgulamak istiyorum. Çünkü etnobotanik çalışmalar geleneksel bilginin yanında aslında geleneksel atadan dededen kalma bitki türlerini de ıslah materyali olarak bizlere sunan çok önemli çalışmalardır. Biz bitki ıslah çalışmalarında da eczacı hocalarımızla beraber çalışmak çok anlamlı ve kıymetli olur. Teşekkür ediyorum.
Sayın Çetinkaya'ya da teşekkür ederiz. Şimdi tabii multidisipliner çalışmalar önemli. Ben de Ankara Kalkınma Ajansı olarak geçmiş dönemlerde yaptığımız model çalışmalardan hani bahsedecek olursak, özellikle tıbbi aromatik bitkilerde biz Polatlı'dan bir yetiştiricimiz vardı. Kendisi de eczacıydı. Aslında onu da davet etmiştik panelimize. Katılamadı bir vefattan dolayı.
Eczacı Bey'in söylediği şuydu, hem yetiştiriciydi hem de kendisi eczacıydı. Şunu söylüyordu bize, yani yetiştiricilik standartlarını tam yapamıyordu. Yani geleneksel bir yetiştiricilik modeli var atadan gelme. Ona diyorlar şöyle yetiştireceksin ama hiçbir şekilde ideal yetiştiriciliği bulamıyordu ve yardım istiyordu. Aslında çok da meraklı bir eczacıydı. İşte toplantılara katılıyor, panellere gidiyor, yani bir bilgi almaya çalışıyor. Ama o mükemmel bilgi ekosistemde tam oluşmadığı için ulaşamıyordu istemiş olduğu bilgiye. Biz onu zaman zaman hocalarımızla da görüştürüyorduk. Hatta İlkay hocamızın da Gazi Üniversitesi'ndeyken İpek hocamız vardı. İpek hocamızı mesela aldık bizim programa. Ankara Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri bölümünden bir hocamızı aldık. Yani orada bir ziraatçıyı getiriyoruz, eczacıyı getiriyoruz. Daha sonra gidip bir startup şirketini, teknoloji şirketi, Ar-Ge çalışan bir firmayı bir araya getirerek çiftçimize aslında eşleştirme yapıyoruz. Ona bir mentörlük sağlamasını çalışıyoruz. Bu tür modelleri aslında biraz daha üzerinde çalışmamız gerekiyor. Yani Türkiye'ye özgü bizim bir model oluşturmamız lazım buralarda. Yani tıbbi aromatik bitkilerde nasıl bir model denemeliyiz? Günün şartlarına uygun bu model ne olmalıdır? Onunla ilgili de multidisipliner çalışmalar oldukça önemli. Yani tarımı tek başına bırakırsak herhangi bir yol kat edemeyeceğimiz zaten geçmiş yıllarda gösterdi. Dolayısıyla bu multidisipliner bakış açısını kimyacıyı, eczacıyı aynı masada nasıl toplayabiliriz onu üzerine çalışmak gerekiyor. Şimdi ben son konuşmacımız Sayın Bahtiyarcı'ya son sorumu yönelterek paneli sonlandırmak istiyorum. Tıbbi ve aromatik bitki yetiştiriciliğinde dikkat edilmesi gereken hususlara belki siz de özetleyebilirsiniz. Bunlar kaliteli drog elde edilmesi konusunda katkıları nasıl olabilir? Gökçe Hanım da bundan bahsetmişti kısaca. Hasat ve sonrasındaki işlemler drog dakika etken madde miktarını etkiler mi? Teşekkürler.
Kronolojik sıra biraz bozuldu gibi oldu. <laughs> Gökçe Hanım da bahsetti. En büyük sorunu şu an nasıl diyeyim, iyi tarım uygulamalarından gelen materyal bulamamakta ya da organik tarımla elde edilecek materyal konusunda sıkıntı çekmekte bu. Ben bir konuya vurgulamak istiyorum. Hepimizin bildiği gibi yani iklim değişikliği artık yani böyle geliyor falan değil, koşarak geliyor yani. Ben Avrupa Birliği projeleri çağrılarına baktığımda da hep bunu görüyorum. Yani su hasatı artık o kadar önemli oluyor ki su hasatı metoduyla su toplama, yağmur hasatıyla su toplama ve bunları sulama suyunda kullanma. Çünkü önümüzdeki yüzyılda biliyorsunuz savaşlar artık sudan olacağı söyleniyor ve yetiştiriciliği bundan sonra kısıtlayacak en büyük faktör de bence de su olacak, kaliteyi de aynı şekilde. Şöyle söyleyeyim, her ne kadar bu şekilde olsa da Tıbbi aromatik bitkilerin yani bir avantajları var, yani diğer kültür bitkilerinden ayıran. Onlar içerdikleri sekonder metabolitler aslında bir savunma mekanizması bitkilerin. Bu savunma mekanizması da işte ekstrem şartlarda daha çok ortaya çıkıyor. Her ne kadar kötü şartlar verimi olumsuz etkilese de, verimi düşürse de, tohum verimi olsun, herba verimi olsun. Ancak bitkideki bazı etken maddeleri yani yapılan araştırmalara, literatürlere baktığımızda işte antioksidan değerini artırdığını görüyoruz, işte fenolik maddeyi artırdığını görüyoruz, uçucu yağı artırdığını görüyoruz. Mesela çörek otunu örnek vereyim, verim çok düşüyor, 40 kilolara kadar düşüyor ama içindeki timokinon oranı artıyor. Ya da nasıl diyeyim, verimle aslında sekonder metabolit arasında ters bir orantı var, öyle söyleyeyim. Bu yönüyle tıbbi aromatik bitki üreticilerinin bir hani avantajlı olacağını düşünüyorum ben. Özellikle iklim değişikliğinin hani olumsuz, dezavantajlı etkilerinin görüldüğü bugünlerde. Yani diğer dediğimiz ki kaliteyi etkileyen nedenlerden bir tanesi tabii ki az önce bahsettik, uygun tohumlukla başladık. Ama biz Meclis Araştırma Komisyonu'nda da birçok çiftçiyi, özellikle organik tarım çiftçisini ziyaret etmiştik. Bir tanesi de Urfa'da özellikle İngiltere'ye ihraç eden bir büyük çaplı ürettiklerini İngiltere'ye ihraç ediyordu. O organik tarım çiftçisiydi. Bu da çok nane ve lemon verbana yetiştiriyordu. Dedi ki en büyük sıkıntı pirolizin, yani en büyük dönüş nedeni o dedi. Yani iade nedeni ve bu çok, inanın dedi, çok küçük miktarlarda bile olsa, anlatabiliyor muyum? Bu çünkü özellikle sütleyenler ve ebegümeciler çok az miktarlarda da olsa bunun kaliteyi çok ciddi manada etkiliyor. Zaten ülkemizdeki yani şeylerin nedenlerine, yani yurt dışından dönüş nedenlerine baktığımızda birincisi işte tahşiş, maalesef tahşiş de bizim en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. İkincisi nasıl pestisit kalıntıları. Üçüncüsü de son zamanlarda yani pirolizin alkaloidlerinin yüksek olması. Yani biz yetiştiricilik sırasında az önce de bahsettim, en büyük sorunumuz ruhsatlı herbisitlerin olması. Zaten herbisiti çok tavsiye etmiyoruz. Çünkü yine uluslararası projelere baktığımızda artık çok ciddi manada dediğim gibi farklı bitkilerin ara ekimlerini kullanarak bunların yabancı otu bir şekilde baskılamak, bunları bir şekilde özellikle ekim normlarını artırarak ya da ne bileyim ekim arasında sıra arası üzeri mesafeleri iyice düşürerek, yani yabancı otun çıkmasına fırsat vermeyerek bir şekilde doğal olarak bunları kontrol etme çabasına gittiler. Yani yine kontrol metotlarına baktığımızda mesela yabancı otları mekanik kontrol, yeni yeni aletler Mekanizasyon şeyleri geliştirmeye çalışıyorlar. Çünkü büyük alanlarda eğer biz hani sürdürülebilir üretim yapalım diyoruz ama tabii bunlar için de büyük alanlara ihtiyacımız olacak. Büyük alanlarda da gerek yabancı otu kontrol etmek ya da herbisitsiz ya da şey olarak bunları yetiştirmek de hiç kolay olmayacak. Yine hasat metotları çok ciddi, az önce de biraz bahsetmeye çalıştım, etkiliyor. Bunların işte gölgede kurutulması ya da güneş enerjisiyle farklı metotlarla kurutulması çok ciddi etkiliyor. Mesela özellikle nane ve melisa böyle çok gibi ya da mesela gülde de aynı şeyi yaşıyoruz. Bir sene biz gül şeylerini gezmiştik, fabrikalarını. Böyle öğleye yakın şeyler geliyordu, çuvallar gelmeye başlamıştı. Dedik hani o yıl biraz düşüş olmuştu, nasıl diyeyim, dediler ki işte artık normalde aslında kızışma oluyor biliyorsunuz ve kızışma da ciddi manada hem uçucu yağ bileşenlerini etkiliyor, farklı istenmeyen bazı bileşenlerin öne çıkmasını sağlıyor. Bunun çok biliyorsunuz o yüzden çok erken zamanda hasat ediliyor, şeylere geliyor, nasıl diyeyim, fabrikalara geliyor. Hasat sonrasında işte yaptığımız mekanizasyonla mı hasat yaptık, elle mi yaptık, bunu ne tür kuruttuk? Yani çuvallarda belli kiloyu geçmemesi lazım taşınması için. Soğuk zinciriyle bir şekilde işlenecek fabrikalara ulaştırılması lazım eğer kurutulmayacaksa. Bu tip şeyler direkt olarak bitkinin içerdiği, yani hem bitkinin drog kalitesini etkiliyor hem de yani sonuç olarak sekonder metabolitleri uçucu yağları çok etkiliyor. Tabii bu da direkt pazarla alakalı bir şey. Yani eğer sizin nasıl diyeyim farmakope standartlarını karşılamıyorsa elde ettiğiniz ürün, bu da size ciddi kayıplara, yani mali açıdan da ciddi kayıplara neden oluyor. Hem de yurt dışı pazarlarda yer alma şansınız çok daha azalıyor yani bu şekilde. Hani dediğimiz gibi ülkemiz büyük fırsat gerçekten birçok yönüyle, yani dört iklimin aynı anda görüldüğü çok farklı bölgelerimiz var. Yetiştiricilik açısından çok ciddi bir potansiyelimiz var, biyoçeşitliliğimiz var. Ama yani tek şey helva yapmaya <laughs> kalıyor. Yani hepsini bir araya getirip bunu bir şekilde ortaya çıkarmamız gerekiyor. Dediğim gibi en baştan en sona kadar süreç. Yani bazen bize çiftçiler geliyor destek için, diyor ki çok kolay bir bitki söyle diyor. <laughs> Yani ekeyim sonra çok şey yapmayayım, hasat edeyim. Yani maalesef tıbbi bitkilerde böyle bir şey yok. Yani en başından en sonuna kadar, hatta işlenme şeyine kadar bunu çok sıkı kontrol altında olmamız gerekiyor. Yani bir bebek gibi onu bir şekilde pazarlayana kadar şey yapmamız gerekiyor. Nasıl diyeyim?
Destek.
Destek zaman.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum. Katılımlarınız için.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Şimdi ben az önce bir örnekten bahsetmiştim. Çiftçilerle işte eczacıları birleştiriyorduk, buluşturuyorduk daha doğrusu, eşleştirme yapıyorduk. Bir de aslında bizim modelde şu vardı, gıda sanayicisi de çok önemli. Yani Ankara'ya baktığımız zaman işte gıda sanayinin rekabetçilik yapısının yükseltilmesi. O bakımdan da aramızda da Ankara Üniversitesi Eczacılık Fakültesinden Sinem Hanım var. Kendisi de bize o zaman bayağı yardımcı olmuştu. Ankara'nın böyle ihracat potansiyeli yüksek bir firmalarıyla eşleştirmiştik pastil konusunda. Bu araştırmalar çok kıymetli. Yani bu eşleştirmeler. Çünkü sanayiciye gittiğiniz zaman sanayici şunu bilmiyor ya, eczacılardan kim var, kimle eşleşebilirim, ziraatçilerden kimle eşleşebilirim. Ekosistemdeki bu oyuncuları bir araya getirmek lazım. İşte tam da bu noktada Ankara Kalkınma Ajansı katalizör etki göstererek bir araya getiriyoruz oyuncuları. Katma değeri daha da fazla artırmaya çalışıyoruz. Ve ben bütün panelistlerimize tek tek teşekkür etmek istiyorum. Sizlere de sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Panelimizi burada sonlandırıyoruz. Eğer sorunuz varsa iki tane soru alayım örnekleme olarak. Sonra öğleden sonraki oturumlarda iki tane genel tartışma yapalım. Buyurun. Size de hemen vereceğim. İkinci soru da sizin olsun.
Merhabalar, ben Tuncay Çalışkan, Ankara Üniversitesi Kalecik Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisi olarak görev yapmaktayım. Birinci sorum eczacı hocalarıma, biz hep ilaç olarak bahsediyoruz. İlaç olarak bahsetmeli miyiz tıbbi bitkileri? Asıl en çok bilinen yanları koruyucu, destekleyici, güçlendirici özellikleri. İlaç sektörüne bu konuda girmemiz çok büyük sıkıntı. Çünkü dünyayı yönetiyor. 500-600 milyar dolarlık bir sektör. O yüzden hani ilaç olarak mı bahsetmeliyiz tıbbi bitkilerden, yoksa destekleyici, güçlendirici, hastalanmadan önce tedaviyi ihtiyaç duymadan vücudu güçlendirme amacıyla mı kullanmalıyız? Bu konuda bilgi verirlerse teşekkür ederim.
Teşekkürler. Var mı? Siz yanıtlayın lütfen. Sonra size
Teşekkürler, aslında soru çok güzel bir soru. Aslında sağladığınız standarda bağlı, etkin maddenin miktarına bağlı etki edeceğiniz hastalık veya destekleyici olmanız. Evet. Şimdi örneğin aspirini örnek vermek istiyorum. Aspirin 100 miligram dozda pıhtılaşmayı önleyici etki gösterirken 500 miligram dozda antiinflamatuar veya ağrı kesici özelliği olacaktır. Tıpkı bunun gibi bitkilerin de belli dozlarda veya kısımlarına göre, burada da ginkgo biloba'yı örnek verebilirim. Ginkgo biloba'da örneğin yapraklarını toz edilmiş drog olarak kullandığımızda soğuk el ayak hastalığında kullanılabilirken kurutulmuş ekstresini belli değer oranlarında hazırladığımızda Alzheimer demansa kadar endikasyonlarda kullanılabiliyor. Ama eğer siz toz edilmiş drog, mesela oradan gidelim, geleneksel bitkisel tıbbi ürün ruhsatlandırmasında biz o Standart istiyoruz, ekstra istemiyoruz. Toz edilmiş bitkisel drogdan hareketli ruhsat başvurusu bize gelsin istiyoruz. Diğer taraf ilaca gidecek çünkü. Ama o dozu da sağlayamıyorsanız o zaman etkisi olmayan, daha doğrusu farmakolojik etkisi olmayan herhangi bir bitki, belki orada farklı bir kanıt ortaya çıkacaktır. O da çalışmalarla gösterilir. Standartları var. Yani bitkinin kullandığınız kısmı ve kullandığınız miktarı bu aşamada ürünün ilaç olmasında veya takviye olmasında ya da sadece destekleyici olmasında rol oynayacaktır. Bizim dikkat ettiğimiz hususlar bunlar. Eczacı hocalarımızın da benzer düşündüğünü tahmin ediyorum. Eczacılıktaki temel prensip, yani daha doğrusu gıdayla ilacı birbirinden ayıran temel prensip dozdur. Doza göre de değerlendirmesi yapılacaktır.
Teşekkür ederim. Sizden de soruyu alayım. Son soruyu da size veriyorum.
İsmim Aynur Tabak. Ankara'nın en uzak ilçesi Evren'den katılmıyorum da orada üzüm yetiştiriyorum. Şu an kış mevsimindeyiz ve Ankara'dayım tabii ki. Şimdi sorum şu, ben daha önce tıbbi ve aromatik bitkiler online dersine katılmıştım, eğitimini almıştım. Üzüm tıbbi ve aromatik bir bitki midir? Yani onu sormak istiyorum. Ondan sonra da aslında sorularım var.
Yalnız bir sorumuz olacak.
Evet, tamam, tamam.
Öğlen arasına çıkacağız.
O zaman onu sorayım.
Var mıdır değil midir? Sorumuz olsun. Genel tartışmada alalım öğleden sonra. Buyurun.
Şimdi bu da çok genel bir soru oldu aslında. Üzüm tıbbi aromatik bitki midir? Size bağlı. <laughs>
Yani literatürde yeri girdiğini söylemesi yeri.
Literatürde yeri var. Literatür yeri var ama üzümün tipi, cinsi, varyetesi, hangi gruptan olduğu bunlar çok kıymetli. Üzüm çok geniş bir Türkçe adlandırmaya gelince çok geniş, her şeye üzüm diyebiliyoruz ama üzümün de cinsleri var, sizler daha iyi bilirsiniz. Tıbbi olan üzümü mü yetiştiriyorsunuz? Tıbbi olan dozlarda mı yetiştiriyorsunuz? O kalitede mi yetiştiriyorsunuz? Bunları bize sunduğunuzda değerlendirmesi yapılıp tıbbi olup olmadığının yorumunu tabii ki yapabiliriz ama bu yüzden biz Latince ifadeleri bitkilerde kullanmayı daha çok tercih ediyoruz ki evrensel dilde aslında konuşabilelim diye. İşte Vitis vinifera veya işte çeşitli üzüm veya herhangi bir bitki için özellikle Latince isimler bizim için çok önemli. Tıbbi olanı tercih etmek isteriz. Yetiştirdiğiniz üzüm umarım tıbbi etkili olandır. Bir gün buluşuruz umarım. <laughs> Teşekkürler.
Son sorumuzda siz yöneltirseniz hemen size Araya geçelim.
Çok teşekkür ederim. Ben Sincan Ziraat Odası'nda tarım danışmanıyım. Öncelikle bu çalıştaya davetiniz için çok teşekkür ederim. Çok verimli geçiyor. Ben Esra Hanım'a soru sormak istiyorum. Ziraat Yüksek Mühendisiyim. Ailem çiftçilikle uğraşıyor. <laughs> Bazen ben de gemileri yakıp uzman eller projesi yapıp tıbbi aromatik bitkiler yetiştirmek istiyorum. Siz bugün bana ilham oldunuz. Ama tabii pazarlama konusunda kafam karıştı. Biraz daha ilham almaya ihtiyacım var sizden. <laughs> Ne kadar alanda denemeliyim mesela?
Ya
Mehmet Ali Bey, mikrofonu uzatın.
önce bence 1-2 dekar gibi bir alanda denemek lazım. Veya yapacağınız alanı toprak ve su analizinin yapılması. Aslında aronya her yerde yetişir. Fakat ekonomik olması önemli olan, kaliteli olması önemli olan. Önce deneme amaçlı yapılmalı. Daha sonra tabii ki pazar olanakları araştırılıp ona göre devam edilip edilmeme konusunda karar verilmeli. Ben 10 dönümle başladım. Elimi taşın altına koydum aslında. Erzincan'da birçok insana aronyayı tanıştırdım. Yemelerine vesile oldum. Ama gelir kazandım mı derseniz şu an eksideyim. <laughs> Eşim sayesinde, yoksa hani geçimimi aronya üreterek yapan bir insan olsaydım kesinlikle geçinemezdim. Belki ileriki yıllarda üretim daha çok arttıkça, aronya daha çok tanındıkça kar da elde edebilirim diye düşünüyorum. Azimliyim. Bakalım hayırlısı.
5 yıllık yapıyordunuz değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam.
Hayır, aronya 5.
5.
yılında en yüksek verime ulaşıyor ama dikimden ertesi sene tadımlık ürünler alınıyor.
yılında.
Bir sonraki senede aslında normal pazarlamayı uygun şekilde yapabilseydim o seneki gideri karşılayabilirdim. Fakat işte dediğim gibi aracılara kaptırıyoruz ne yazık ki. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bir panelistlerle toplu fotoğraf çekilelim. Daha sonra da herkes sahneye alacağım. Mehmet Ali Bey, bir panelistlerle şöyle şey yapalım.